Acemi Balıkçı kanalından hepinize selamlar dostlar. Ne haber? Nasılsınız? Ne var ne yok? İyisinizdir umarım. Maşallah demeyi unutmayın bu güzelliklere. Bu güzelliklere yenileri de eklenecek. Nasipse çok az kaldı. Şöyle göstereyim sizlere. Bayağı balon gibi oldu. Maşallah diyeyim. Şuradan gösterebilirsem göstereyim de. Hı, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi çok dolu. Yani bayağı doluyuz. İnşallah kazasız belasız atlatırız bu süreci. Yavrularımız şöyle görmüş olduğunuz gibi büyümeye devam ediyorlar. Kendi kendime akvaryuma bir şeyler koyuyorum, çıkartıyorum falan. Rahat yaşam alanı oluşturmaya çalışıyorum. Herhangi bir kaybımız yok. Çok şükür. Kazasız belasız bir şekilde balıklarımızı büyütüyoruz. Takipte kalmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.